Kaydediyor mu şu anda?
Kaydediyor.
Evet. Açın siz. Sen de çek fotoğrafını Ali. Çek fotoğrafını Ali. Tabii.
Buyurun böyle gelin. Şu kısım.
Kartını açayım mı?
Hangisi?
Şu. Bunun yazıcıyla ilgisi olmayan bir parça. Kabloları buraya uzanıyor.
Şöyle.
Kartı çıkarayım mı? Çevireyim mi arkası?
Bir saniye.
Şu parça yani, öyle mi? Bantlanmış.
Evet. Şurada da bir kablo var. Şuna dikkat ederseniz ora biraz kör bir nokta. Bir açıl ışıkta. Şu da ilgisi olmayan bir şey.
Bunların ne olduğunu tahmin edemediniz, öyle mi?
Yok. Bizim hiçbir fikrimiz yok.
Yani devreli fikriniz yok.
Yani sadece kablo şu anakarta bağlanıyor.
Kablolar nereye bağlanıyor? Şu kırmızılar mı? Şu anakarta bağlanıyor.
Evet. Evet, anakarta bağlanıyor.
Şu yani.
Hı hı.
Evet. Tamam, şimdi dursun böyle. Polise tutanağını tutturalım.